Bir kardeşimize cin musallat olmuş bir bayan. Ben sürekli cinleri ya uyanıkken ya da uykudayken görüyorum. Bana musallat olmuşlar ve zarar veriyorlar. Onları gördüğümde kendimi kaybetme derecesine gelerek bağırmaya ve çığlık atmaya başlıyorum. Sürekli boğmaya çalışıyorlar. Bu varlıklardan kurtulmak için bazı insanların bunları bağladığını duydum. Bu insanlardan para karşılığında yardım almam caiz mi? Yani cinlerin musallat olması bir gerçek. Musallat olurlar. Cinin musallat olmasının sebebi insanın bir takım manevi zayıflıklarıdır. Hasreten de kadınlara, hasreten de hamile kadınlara daha çok musallat oluyor. Yani insan zayıfladığı zaman musallat oluyor. Mesela karanlıkta kalmak bir zayıflama sebebidir. Rutubetli bir ortamda olmak, dar bir yerde olmak. Mesela diyelim ki uyku tulumu. Dar bir uyku tulumun içinde olmak, şeytanın musallat olmasını kolaylaştırıcı bir unsurdur. Sıkışık bir yerde böyle kalmak, rutubet, karanlık, siyah elbise, bunlar şeytanın musallat olmasını kolaylaştırır. Peygamberimiz buyuruyor ki küllüklere, kül olan yerlere affedersiniz bevletmeyiniz. Çünkü oralar cin kardeşlerinizin mekanlarıdır. Oraya sıcak su da dökmeyiniz, bevletmeyiniz de, idrarınızı yapmayınız. Demek ki cinlerin mekanları var. Böyle bir yere kaynar su dökmüş, orada da o sırada bir cin varmış belki. Bundan dolayı o cin ölse veya yaralansa diğerleri ya da onun kendisi musallat olur. Üzerine bevledilse bundan dolayı musallat olacağını Peygamberimiz haber ediyor. Buna benzer sebepler. Bazen de cin cinlerden kaçar, cinler kendisini öldürecektir. Bir insanın içine sığınmak zorunda kalır. Bu işi bilen bir insana gidip, tecrübeli birisine, samimi birisine, bu işi parayla yapanlar çok sahtekar, samimi bir insan bulup, bu işleri yapan tecrübeli insanlar bulup, bu cinin çıkartılması yöntemini bilen bir insan bulup böyle bir şey yapılabilir.
Bu bir tedavidir. Nasıl ki mikrobu çıkartmak için doktora gidiyorsun. Bu cin de bir mikrop gibi insanın içine girmişse onu çıkartmayı bilen bir insana gitmekte bir mahsur yok. Ama dediğim gibi çoğu da sahtekardırlar. Cini çıkartmanın, yani daha doğrusu bir insana cin var mı yok mu? Bunu anlamanın yolu o insana Kur'an okumaktır. Kur'an okunduğu zaman o kişide cin varsa cin onu rahatsız eder. Hatta cebinde Kur'an olan bir insan girse yanına yaklaşsa rahatsız olur. Hisseder, onda Kur'an olduğunu hisseder. Veya kalbinde kafasında Kur'an olan birisi girse yine rahatsız olur. Uzaklaşmak ister onun yanından. Hatta kulağına biraz sesli bir şekilde Kur'an okunsa bayılır. Cin varsa içinde bayılır adam. Cin onu rahatsız ettiği için dayanamaz ve bayılır. Bayıldığı zaman bu işi bilenler zaten böyle yapıyor. Önce bayıltır. Kişi kendinden geçer. Artık o yoktur. Cin ortaya çıkar. Adamın sesi değişir. Ona soru sorar. O işi yapan kişi. Sen kimsin der. Müslüman bir cin misin? Kafir cinlerden misin? Adam cevap verir buna. Hasta baygındır ama konuşur. Hipnotizma gibi bir şey değil. Bu farklı bir şey. Konuşan, yani hipnotizma da kişinin kendisidir. Bu olayda konuşan cindir. Ve cin, hatta biz Mısır'dayken bir arkadaşımız vardı, Mısırlı. Komşumuzdu. O bu işleri yapıyordu. Cin bazen kendisinden beddua ediyormuş. Allah senin belanı versin diyormuş. Ama ses değişik bir ses. Farklı bir ses çıkıyor. O adamın sesi değil o. Hastanın sesi o değil. Ve hasta baygın. İnsan baygın insan belli olmaz mı? Ya adam numara yapıyor değil, hasta yani adam ya. Ve o anda bayılıyor ve konuşuyor ama ses kendi sesi değil. Garip bir ses böyle, boğuk bir ses. Belli ki cinin sesi yani. Ve işte kimsin, neyin nesisin, niye bunun içine girdin? Müslüman mısın, değil misin? Bir takım sorular sorar. Evvela cini tespit eder. Sana bir kötülük mü yaptı bu insan? Niye bunu rahatsız ediyorsun? Eğer Müslüman bir cinse.
Çık bunun içinden der. Eğer derse ki mesela ben bunu rahatsız etmek istemiyorum ama ben çıkmanın yolunu bulamıyorum. Çıkamıyorum. Bir defa girdim çıkamıyorum derse onun oradan çıkmasını kolaylaştırıcı ayetler okur. Filan yerden çıkacaksın der. Yol gösterir. Ondan sonra ama bu göz gibi bir yer olmamalı. Emniyetli bir yerden çıkartılmalı. Göz gibi tehlikeli bir yerden değil. Bu şekilde yol gösterilir ayetlerle. Okur ve o cin o şekilde çıkabilir. Çıkmazsa çık diye tehdit eder. Kafir bir cinse, çıkmıyorsa, inat bir cinse tehdit eder. Döverim seni der. Ve birden vurur. Elini kaldırıp böyle beklemez. Vururum sana demez. Öyle yaparsa cin aynı anda çıkıverir ve vurduğunuz kişi hasta olur o zaman. Hastaya vurmuş olursunuz. İnsana vurmuş olursunuz. Onun için bu işi bilen adam birden vurması gerekir. Cine vurmuş olması için. Cin kaçamayacak yani. Böyle dayağı yiye yiye bazen çıkarlar. Dayak yemeden çıkanlar dayakla çıkarlar. Bu işi bilen birisine gidilebilir. Ama tekrar söylüyorum, bu işi biliyorum diyenlerin çoğu yalancıdır. Samimi insanlar, Allah rızası için bunu yapan bir insan bulmak lazım. Çünkü ya belki biraz para da verilebilir. Çünkü o insan zahmet veriyor, zamanını harcıyor. Hatta cin bazen ona musallat oluyor. Ondan çıkıp ona giriyor bazen. Riski var yani. Hatta o dediğim arkadaş Mısır'da mesela bir defa bayılmıştı. Kendisi bayıldı yani. Yattığım yerde yatağımda hep cin yanımda uyuyor, horluyor bazen derdi. Kendisi aynı zamanda camide imamdı. O bir yer vardı orada camide. Burada yatmayın diyordu. Burada yatarsan sizi rahatsız eder derdi.
Mısır'da cin çok. Her tarafta şeytan çok da orada biraz daha fazla. Bu şekilde yani çıkartma usullerine başvurulabilir. Ama ileride tekrardan cin yine girebilir. Mesela nedir? Kapınız açık. Yani kapı açıksa hırsız girer yani. Yani kapıyı kapatmak marifet. Bu yalnız namaz niyaz işi değil. Onu da belirteyim. Yani kapıyı kapatmak deyince bu cin olayları hep namaz kılmayanlarda oluyor falan zannetmeyin. Namaz kılanda da olur. Bazen daha fazla bile olabilir yani. Mesela yalnız namaz meselesi değil, irade meselesidir. Adam bazen kafir, cin onun içine girmiyor. Veya fasık, ne namaz, ne niyaz, içki, kumar her şey var. Adamda böyle bir dert yok. Zaten onu şeytan halletmiş. Ona bir daha uğraşmaya gerek görmüyor. O öyle ama diğer taraftan şu da bir gerçek ki iradeli insanlara çok bir şey yapamıyor. Bu tarzda bir şey. Günahlara sevk eder, zina ettirir, içki içtirir, adam öldürtür. O ayrı, o başka bir yöntemi şeytanın. O dışarıdan yaptığı bir vesvese. Dışarıdan. Bu içeriden içine giriyor yani. İçine giriyor yani. Bu daha tehlikeli yani. Bu sağlığını bozuyor. Kendini boğuyor mesela. Yani cinler böyle olur. Cin ona kendini boğdurtur. Mesela balkona doğru gider gece karanlıkta. Aşağı atlar. Dama gider, dama çıkar, aşağı atlar. Böyle birisi yalnız kalmamalı. Karanlıkta kalmamalı. Siyah elbise giymemeli. Evinde siyah veya kırmızı olmamalı. Şeytan siyah ve kırmızıyı sever. Daha çok beyaz olmalı. Yeşil olmalı. Şeytanın uzaklaşacağı renkleri seçmeli. Ve iradesini güçlendirmeli. İradesi zayıf olduğu müddetçe şeytanın elinde oyuncak olur. Bir kere bu savaşı kazanmaya niyet etmeli. Allah'tan yardım istemeli. Ya Rabbi beni şeytana karşı galip kıl. Ben baş edemiyorum, bana yardım et. İradeyi kullanmak zorunda. Başka türlü yani kurtulamaz. İradeyi kullanacak. Mesela sürekli Ayet-el Kürsi okuyup, İhlas Felak Nas okuyup üzerine 3 defa üflemeli.
Rahatsız olsa bile, kendi bilmiyorsa öğrenmeli, öğrenene kadar da birisine okutmalı, üzerine üfletmeli. Her gece okumadan yatmamalı. Böyle birisinin Ayetel Kürsi'yi okumadan, kadınsa mesela hayızlı günlerinde okuyamaz ama onda mesela diyelim ki varsa kocası okumalı, üzerine üflemeli. Peygamberimiz hasta olduğu sırada Hazreti Ayşe'ye dedi, oku üzerime üfle. Peygamberimiz bile. Kendisi artık yani hali yok konuşacak. Dedik ey Ayşe sen oku benim üzerime üfle. Bunun da faydası var yani. Yani mutlaka okumadan yatmamalı. Tenhada kalmamalı. Mutlaka odasında birisi daha olmalı. Cin yalnız kaldığınız zaman gelir. Peygamberimiz buyuruyor ki şeytan iki kişiden uzaktır, bir kişiye yakındır. Tek kalmayın diyor. Yani bu yalnız bu cin olayı için değil. Normal hayatımızda da Müslümanlarla beraber olmalıyız sürekli. Yalnız kalmamalıyız. Şeytana uyarız. İslam cemaat dinidir. Yalnızlığı kabul etmez. Yani bu gibi önlemler almalı ama bu tabi yetmez. Yani yetmeyebilir. Şeytanın gücüne göre değişiyor bu. Yani çok güçlü bir şeytanı varsa, şeytanların hepsinin gücü aynı değil. Nasıl ki insanların hepsinin gücü aynı değil, zekası aynı değil, bilgisi aynı değil. Şeytanlar da öyle yani, kademe kademe. Çok güçlü bir şeytana denk geldiyse işi çok zor yani. Yani kendisini de güçlendirmesi lazım, iradesini güçlendirmesi lazım ve dayanması lazım. Rahatsız edilecektir, dayanacak yani. Yani Kur'an okuyacak, rahatsız olacak. Birisi okuyacak, üfleyecek, gene rahatsız olacak. Ama dişini sıkacak. Tıpkı ilaç içen adam bazen acı ilacı nasıl ki içmek zorundadır. İlaç içer, çok kötü de olabilir, bayılabilir ama içmek zorundadır. Kanser ilaçları mesela. Ne saç bırakıyor ne tip bırakıyor insanda. Ama gene içmek zorundasın. Başka çare yok. Aynı şekilde bu şeytana karşı başvurulan ilaçlar, yöntemler de bazen çok rahatsız edici olabilir. Karar verecek yani ben bundan inşallah kurtulacağım deyip dişini sıkacak. Zaten bu kararlılığı gösterdiği zaman şeytanın belini kırmıştır yani. Mesele o zaten. Şeytan zaten zayıf insanlara çöküyor yani. Yani Müslüman da olsa, namaz da kılsa, zayıf kişilikliyse, korkak, mesela tek başına kalamaz, Bunlara çok çöker şeytan. Hamile kadınlar, hamile olduğu günlerde böyle zayıftır, acizdir. Garip bir psikolojisi olur. O günlerde çöker. Zayıf gününü bulur yani. Onun için böyle hangi durumlarda çok rahatsız oluyorsa o durumlarda kalmamalı.